Hepinize selam. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Gaye Zeynep. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Y K S. Y K S'den sonra buraya Y K S ile alakalı bir şey atmamışken bir videoda hepsini toparlamak istedim. Y K S nasıl geçti? Mezuna bırakmayı mı düşünüyorum? Neler yapmayı düşünüyorum? Bununla alakalı bir video olacak bu. Sonuçların da açıklanmasına çok az kaldı. Bakalım hatta bugün on sekiz Temmuz Cuma. Ee, eğer gerçekten tarihinde açıklanacaksa çok az bir süre kaldı. Bakalım, bekliyoruz. Gerçekten hani şey dediklerine inanmazdım. Y K S'den sonra sonuç bekleme, tercihlerin açıklanma süresi Y K S'den daha stresli bir şey dediklerine hiç inanmıyordum ama gerçekten öyleymiş. Sonuç beklemek o kadar geriyor ki hani ee, oldu mu, üniversiteye yerleşir miyim yoksa tekrar mı hazırlanırım korkusu gerçekten çok başka bir şeymiş. Çok kötü. Öncelikle Y K S'nin nasıl geçtiğinden bahsetmek istiyorum. Y K S gününde bir vlog çekmeye başlamıştım. Sabah güzel, işte ailemden yaparsın, sana inanıyoruz, başarılar laflarıyla beraber hani çıktığım zaman video çekiyordum. Y K S'de evden, e, evden çıkmadan önce de videoyu başlatmıştım. Konuşmuştum hatta uzun uzun. Okula gittiğimizde de videoyu çekiyordum hatta. Yani T Y T'ye girmeden önce bile videoyu çektim. Yani o kadar düşünüyorum, diyorum ki ben böyle bir video paylaşacağım YouTube'da. T Y T'ye girdim. Zaten böyle bir en son çok gerildim girerken. E, ufak tefek bir gözyaşları dökülmüş olabilir ama sonra hemen kendimi topladım. Girdim. Kitapçık işte bekliyoruz falan. O dakikalar gerçekten çok korkunçtu yani. Çok gerildim. Elim titriyor, kendimi kontrol edemiyorum. Diyorum ki ya sınavda da bu devam ederse ben nasıl kontrol edeceğim bu heyecanı, bu stresi. Çünkü gerçekten beni çok fazla etkiliyor. Sınavın ortasında ağlamaya başlayabilirdim yani. Öyle bir şey. İşte bekledik. Sonunda kitapları açtık. Sınav başladı çocuklar. Hani başlayabilirsinizden sonra e, Türkçe zorladı. Yani ben ilk şokumu Türkçe ile yaşadım. Çünkü ben son ana kadar ne zaman ben denemeleri kestim? Ben Perşembe günü denemeleri kestim. Perşembe günü tüm çıkmışlar, tüm denemelerim bitmiş haldeydi. Perşembe gününe kadar, yani Perşembe günü de dahil, tüm T Y T denemelerimde Türkçeden maksimum otuz beş dakikada çıkıyordum. otuz dakikada Türkçem bitiyordu. Hani diyelim maksimum otuz beş kırk dakikada Türkçem tamamıyla bitmiş, sosyal ve diğerlerine geçmiş oluyordum. Ama ben hani sınav anı mı diyeyim yoksa soruların, bazı sorular Türkçe'de gerçekten çok çeldiriciydi. Hani paragrafta okuduğum şeyle şıklar arasında bir bağlantı falan kuramadığım sorular da oldu. Hani onun etkisiyle mi bilmiyorum. Ee, çıkamadım Türkçeden. Baktım bir saat oldu ama ben Türkçeden hala çıkamadım. Zaten o zaman bir panik başladı. Hani artık diyorum ki hani çıkmam lazım, Türkçeyi bitirmem lazım. Sosyale ve diğerlerine geçmem lazım. Çünkü yoksa yetişmeyecek. Sosyale geçtim. Sosyalde de geçen seneye göre bilgi sorusu yoktu.
Yani şu an çok soruları hatırlamıyorum ama gerçekten geçen seneki gibi T Y T'de çıkan o bilgi soruları yoktu. Bilgi soruları çıkmalarını çok bekliyordum. Yorumdu ama yorumlarda da çeldirici sorular vardı. Zaten felsefe ve din, e, Türkçe soruları gibiydi. Kesinlikle. Türkçeden çıkamayınca, sosyalde de bu çeldirici sorular olunca ben dedim herhalde olmayacak bu sene, <laughs> herhalde olmayacak falan yaptım ama yine kendimi zorluyorum devam etmeye. Hani boş ver bitti şu an onlar önüne odaklan falan gibisinden. E, matematiğe geçtim. Bir darbede matematikten yedik. Ee, yani geçen seneki sorulara, ondan önceki sorulara da benzemiyordu matematikte de. Hani gerçekten birçok kişinin açıkladığı gibi farklı soru tarzları vardı ve sürekli hani işlem kalabalığı ve ihtimal. Yapıyorsun o ihtimali, hani sana sorduğu ihtimal çıkıyor ama farklı bir ihtimal daha var. Sürekli ihtimal, ihtimal, ihtimal olabilir, olabilir, olabilir. O kadar vaktini aldı ki yani normalde kaç? Ee, yirmi, hani maksimum yirmi beş T Y T matematik işaretlerken denemelerde işaretleyemedim. Yani, e, zaten şöyle de bir kötü bir şey oldu. Ben matematikte son yaş problemiydi, unutmam. Yaş problemini çözdüm. Optiği işaretlerken dediler ki sınav bitti. Hani bu saatten sonra iş, sınav bitti kelimesinden sonra zaten işaretlerseniz sizin sınavınızı geçersiz sayıyorlar ve ben en öndeyim. Gözetmen direkt karşımda, yanımda diyebilirim hatta yani. Sınav bitti deyince sorumu da işaretleyemedim. <laughs> Emin de olduğum bir cevaptı yani gerçekten. Bir soru gitmiş oldu mesela. Hani ben gerçekten T Y T'de böyle çok kötü şeyler yaşadım. Facia gibi oldu. Zaten hani sınav bitti dediklerinden itibaren ben annemi bulmaya giderken ağlıyorum. Çünkü hani böyle geçmesini beklemiyordum. Normal denemelerimden çok çok daha kötü bir şey gelecek biliyorum. Hani şey kolpaymış. En yüksek netini Y K S'de yaparsın. Yalan. Bunu kim söyledi? Benim öyle olmayacak şahsen. Gördüğüm kadarıyla birçok kişinin de öyle olmayacak. yüz altmış beş dakikada çözülebilecek bir sınav değildi o sınav. Çok uzun bir süre versinler. O matematiği şu an getirseler uğraşa uğraşa, e, soruları yaya yaya rahat rahat çözebilirim. Ama o süre içerisinde çözülebilecek bir sınav değildi. E, zaten T Y T'den çıktığım zaman hüngür hüngür ağlıyorum. Annemi bulmaya çalışıyorum. Annem kapının dibindeymiş. Hani o şeyle onu da göremedim. Okulun dışına çıktım, annemi arıyorum, ağlıyorum. Sürekli ağlıyorum. T Y T'de o kadar çok ağladım ki çıktıktan sonra videoda çekemedim yani. Ağlarken de hiç video aklıma gelmedi. Ee, annemi arıyorum, ağlıyorum. Annemi buldum, anneme sarıldım, ağlıyorum. Hani annem kızım olsun bir şey olmaz. Hani bak yarın A Y T var, bozma moralini falan diye bana destek olmaya çalışıyor ama gerçekten çok zordu yani. Ve hani bir iki kişiden de sınavdan sonra ben ağlarken şey duydum. Çok kolaydı ya falan. Bunu duyunca daha çok ağladım. Yani ama hani gerçekten hani çok kolay gelmiş olabilir. yüz altmış beş dakikada çözülebilecek bir sınav değildi.
Fenden de bu arada normalde e, altı yedi soru işaretlerken hani maksimum nasıl diyeyim beş altı net gelirken orada da kaç soru işaretledim? Kaç soru işaretlediğimi bile hatırlamıyorum artık. Yani o kadar sildim ben T Y T'yi. Orada da her zaman işaretlediğimden düşük işaretledim. Doğru mu gelir bilmiyorum yani. T Y T tam anlamıyla bir faciaydı benim için. Sonra e, en son baktım hani zaten şeyde sınavdan önce Instagram'ı sildim. Twitter'ı sildim. Özellikle Twitter'ı sildim. Yani Twitter kullananlar varsa belli bir kitle var. O kitleyi biliyorsunuzdur. Ben dedim ki çok etkilenirim. Kesinlikle bakmayacağım. T Y T'den sonra yorumlara falan da bakmayacağım. Bakmadım da. Hani arkadaşlarımla da konuşmadık ama hepimiz ağlıyoruz. Herkes ağlıyor. Sonra baktım herkes ağlıyor ve herkes çok kötü deyince içim biraz rahatladı. Dedim ki e, bende sorun yokmuş. Genel olarak zor bir sınavmış. Ve ben de normal olarak yapamadım. Her zamanki performansımın düşüğünde bir şey gelecek. Bu yüzden biraz rahatladım. Dedim ki zorsa herkese zor. Sıralamalar düşük netle iyi gelir umuduyla rahatladım açıkçası. Şimdi ufacık bir araya gireceğim. Ben önceki videoda size İşler Cep'te de e, ücretsiz kamplardan bahsetmiştim. Şimdi böyle bir platformda öğren modülünü size göstermiştim ama yan tarafta muhtemelen yine koyarım nasıl gözüktüğünü. Ee, YouTube Premium'unuz varmış gibi ders videoları izleyebiliyorsunuz. Reklam girmeden, e, herhangi bir ücret al- alınmadan sizden ücretsiz bir şekilde bu ders videolarına erişebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir e, yenilik diyebilirim. Keşke geçen sene de olsaydı ve kullanabilseydim. Ve uygulamayı günlük ziyaretinizde de para puan kazanıyorsunuz. Bu para puanları daha sonra kullanabiliyorsunuz. Ben size dediğim gibi şu an yanda görüyor olmanız lazım. Sınav senemde de belli bir süre yaşadım ama daha sonrasında YouTube Premium almak zorunda kalmıştım. Ders videosu izliyorum, odaklandım ve tam odaklandığım anda reklam giriyor. O kadar sinir bozucu bir şey ki. Ve bunu şimdi size herhangi bir ücret olmadan YouTube Premium gibi bir sunan uygulama var. Gördüğünüz gibi. Mutlaka kullanın derim. Ben gerçekten çok e, isterdim geçen sene de bunu kullanmak. Yani edebiyatı daha çok seviyordum hepsine göre. on birinci sınıfta öğretmenimi çok seviyordum ve onun öğrettiği şeylerle de çok akılda kalmıştı. Bu yüzden on birden beri edebiyat çalışıyorum diyebilirim. Apotemi'de yirmi iki iki yapınca dedim ki ben yirmi dörtte yirmi dört yapmayı hedefleyeceğim. Benim de hedefim bu oldu. Hep mesela e, belki koçumu hatırlayanlarınız vardır. Duru da aynı şekilde dedi ki biz seninle yirmi dört yaparız diye. yirmi dörde hedefledik onunla da. A Y T'den önceki gece de zaten Apotemi çözüyordum ben yine onun test kitabını. Cumhuriyet Edebiyatı'nı bitirdim. Cumhuriyet'i de tekrar bir üstünden geçtim. Apotemi Edebiyat kitabını da tamamıyla bitirdim. Dedim ki yapacağım. A Y T'den çok daha umutluyum. Kendi alanım. Ee, daha rahatım. Hani A Y T daha önemli falan gibisinden kendimi rahatlatıyorum. A Y T'ye girdik.
Edebiyat e, şöyle yani yirmi dört gelmiyor eminim ondan. Çünkü e, yanlışlarım var. Çok şaşırdım buna da. Çünkü edebiyatta da detay sormuşlardı. Önceki senelerin edebiyatı değildi o. Önceki senelerde edebiyatları çözerken çok eğlenerek, keyifle çözüyordum ama bilmiyorum kendi sınavım olduğundan mı yoksa sınavın o detaycılığından mı edebiyatta da tıkandım. Ki özellikle gerçekten ÖSYM çok değişik bir şey. Bu zamana kadar biz hep Attila İlhan'ın şiirleriyle biliyoruz değil mi? Hani birçoğumuz şiirlerini ezberledik. Şu an bile söyleyebilirim şiirlerini. Attila İlhan'ın şiirleri çıkıyor dedik. Ben de edebiyata hep M E B'in kendi sayf- kaynağına çalışmıştım. Tabletten belki bilenleriniz vardır, O G M'den M E B A Y T Edebiyat Özeti diye. Orada da ben Attila İlhan'ın romanlarını gördüğümü hatırlamıyorum mesela. Çünkü tamamıyla e, bir küçük not defteri çıkartmıştım. Yazar eserlerin oldu. Orada hatırlamıyorum Attila İlhan'ın romanlarını. Kurtlar neydi ya? Unuttum yine. Aynanın içindekilerdi galiba. Bir de Kurtlar Sofrası, Kurtlar Sofrası olması lazım. Şıklarda da Kemal Tahir, Yaşar Kemal, Attila İlhan. Bir yazar, iki yazar daha vardı ama onları hatırlamıyorum. Dedim ki Yaşar Kemal'in romanlarını biliyorum. Yaşar Kemal değil. Attila İlhan'ı da eledim. Dedim ki bu adamın böyle romanları mı vardı hatırlamıyorum. Ya da Attila İlhan ne alaka falan oldum. De en yakın Kemal Tahir geliyor. Kemal Tahir'in de romanlarını biliyorum ama dedim ki hani belki bu romanları unutmuşumdur. ÖSYM sormuyordur falan gibisinden. Kemal Tahir işaretledim. Attila İlhan'mış mesela. Attila İlhan'ın, İlhan'ın hep e, şiirleriyle gelirken bu sene romanlarıyla gelmiş şoku yani. Orada bir şok geçirdim. Edebiyatımda da yirmi dörtte yirmi dört gelmeyecek. Bunu en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi bu. Çünkü çok <laughs> uğraşmıştım. Edebiyatıma çok güveniyordum. Sos birime çok güveniyordum. Sos birim hep şeydi yani ben hiçbir zaman netlerimi paylaşmadım ama e, sos birimde hep otuz beş üstünü görüyordum. Ve garanti olarak görüyordum ama otuz beşe gelmez muhtemelen. Tarih çok zordu. Coğrafya zordu. E, tarih çok daha zorladı. Coğrafya yine iyiydi ama tarihte de gerçekten şok oldum. Böyle bir tarih beklemiyordum yani. Zordu. Bir de ben son hafta bir çılgınlık yaptım. Farklı bir karar aldım ama sonuçlar açıklanana kadar bunu da paylaşmayı düşünmüyorum. <laughs> Öyle bir şey yani. Da matematikte de zor sorular vardı. Garanti sorularım şey, e, tek çift sorusu, logaritma sorusu, diziler sorusu. Diyorum ki hani A Y T matematikte limit sorusu falan garanti sorularım bunlar benim. Logaritma sorusu neydi öyle? E, garanti olmadı. Çözemedim. Uğraştım ama çıkmadı yani. E, daha sonrasında integral zaten bayağı iyi sormuşlar integrali. İntegrali de çözemedik.
Matematik de çok zordu. Yani şöyle zordu diyorum, yirmi dört gibiydi bence ama zor sormuşlar. Yani garanti dediğimiz konulardan bile çözemedik diyebilirim. Genel olarak böyle bir sınavdı benim için de. Gelelim ee, diğer en önemli meseleye. Bana en çok sorduğun sorulardan bir tanesi. Mezuna bırakacak mısın? Mezun musun? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Şimdi şöyle, hani dedim ya ben bir çılgınlık yaptım ve bunun sonuçları açıklanınca söylerim diye. Ee, benim her şey şu an sonuçların açıklanmasına ve yerleştirme sonuçlarına bağlı diyebilirim. Çünkü ben kesinlikle, e, kesinlikle demeyeyim, çok da büyük konuşmayayım. Ama içimden mezuna bırakmak hiç gelmiyor. Çünkü çok zor bir seneydi. Ben bunu bir sene daha evde, dershane, dershaneye gider miyim falan hiç düşünmedim. Diyorum ya hani mezuna kalmak şu an en ilk fikirlerimde değil. A B planımda hiç yok. Ben o süreci kaldırabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok zor bir süreç. Ben bu süreçte de çok yıprandım. Psikolojik olarak, fiziksel olarak gerçekten çok zor bir süre seneydi. Ee, ve okul olmadan, arkadaşlarım olmadan bu süreci evde kendim geçirebilir miyim? Bilmiyorum. Bundan hiç emin değilim. Bu yüzden mezuna bırakmak konusu benim için çok en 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 altlarda yani. Ee, ama şöyle, sonuç ne gelirse gelsin bir sıralama, bir tercih yapacağım. O tercihin sonucuna göre, hani şeyi de gördük, yirmi dört tercih yapıp yirmi dört tercihine de yerleşemeyen, açıkta kalan insanlar var. Tekrar hazırlanmak zorunda kalıyorlar. Hani başımıza ne geleceğini bilemiyoruz. Bu yüzden hani tercih sonuçlarına göre benim mezuna bırakıp bırakmayacağım bağlı diyebilirim. A Y T'den sonra Twitter'ı, Instagram'ı falan yükledim. Ee, YouTube'dan hocaların ya da takip ettiğim kişilerin neler söylediğine baktım sınav hakkında. Geçen sene çok iyi bir dereceyle üniversiteye, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okuyan insanlar bile sınav hakkında zor ve yüz altmış beş dakikada T Y T'nin bitmeyeceği bir sınav olduğunu söylerken bazı insanlar çok kolay olduğunu söylüyor ve bence bu tarz şeyler sadece moral bozuyor. Yani ben o insanların gerçekten e, şu an biz bir üniversiteye gitmek için çalışıyoruz, bu sınava giriyoruz ya, hani bazıları tamamıyla keyfi giriyor, görmek için giriyor ve hani kolay diyorlar. Bizim moralimiz bozuyor. Ben bunları gerçekten çok gördüm. Hani ve moralim bozuldu mu bozuldu. Bir üniversiteye gitmek için girmedin o sınava. Hani kafan çok rahat bir şekilde girdin ama biz çok büyük bir stresle giriyoruz. Bize zor gelip sana kolay gelmesi, ben bu yüzden de sildim. Çünkü görmek istemedim yorumları ama sınavdan sonra bile bu tarz şeyler benim moralimi bozdu açıkçası. Kitaplarıma da dokunmadım. Çünkü diyorum ya ne olacağı belli değil. Tercih sonuçlarına göre hani, e, ayıklarım onları da. Şimdi hemen atmak istemiyorum. Belki mezuna bırakacağım. Çünkü O kitaplarda belli bir ilerleme kaydettim ve bazılarında hani yapamadığım sorular, konular da belli oluyor hangileri oldu. O yüzden onları atmak istemem açıkçası mezuna bırakırsam da onlarla da ilerlemek isterim. Onları da analiz etmek isterim. O yüzden kitaplarıma da daha dokunmadım. Ee, dediğim gibi tercih sonuçları, yerleştirme sonuçlarına göre onların da ne olup olmayacağı belli olacak. Aldığım en çok soru sonucumu paylaşacak mıyım? Yani şu an paylaşmayı düşünüyorum ama dediğim gibi ne olacağı belli değil. Hani belki mezuna kalırsam paylaşmam. Bilmiyorum yani. O anki ruh halime de bağlı ama şu an paylaşabilirim diye düşünüyorum. Bunda saklanacak bir şey görmüyorum şu anlık. Ama dediğim gibi o anki ruh halime, sonucumu gördüğüm zamanki ruh halime de bağlı. Bu sorunun da cevabı bu şekilde. Benim sınav hakkında e, düşündüklerim, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım siz beğenmişsinizdir bu videoyu. Sizinle konuşmak, size anlatmak gerçekten şu stresli olduğum dönemde bana da çok iyi geldi. Sizinle de mutlaka yorumlarda konuşmak isterim. Sınavınız nasıl geçti? E, dediklerime katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Duymak, görmek çok isterim. E, bu şekilde yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.